Direkt Allah'a bağlanıyorsun. Nerede? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
Direkt Allah'a bağlanıyorum diyor.
Direkt Allah'a bağlanıyorum diyen şeytana bağlanıyor demek. Tabi Cenab-ı Hakk'a çok çok büyük bir iftira. Ben mesela ben bu kadar büyük bir iftirayı şu ana kadar duymamıştım. O ki o kadar bu işlerle uğraşıyoruz. Ee, bu çok ağır bir iftira Cenab-ı Hakk'a. Ee, bütün peygamberlerin ümmetine öğrettiği şey İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'dir. Ya Rabbi kulluğu yalnız sana yapar, yardım yalnız senden isteriz. Ondan sonra e, Allahü Teala peygamberimize emrediyor. Kul innema ed'u Rabbi, de ki yalnız Rabbimi çağırırım. Ee, İbrahim Aleyhisselam e, şeyle e, kavmiyle e, tartışmaya girdiği zaman hani o aya bakıyor, yıldıza bakıyor, güneşe bakıyor. Bunlar benim tanrımdır diye söylediği yerlerde kavmi ona karşı delil getirmeye kalkmıştı ve haccehu kavmuhu, kavmi ona karşı delil getirmeye kalkıştı. İşte mantıki deliller getiriyor tıpkı Cübbeli Ahmet'in yaptığı gibi. O zaman İbrahim Aleyhisselam da onlara karşı şöyle demişti. Etuhaccuni fillah. Siz Allah konusundan bana delil, getir, delil getiriyorsunuz. Fakat heden bana doğruyu o gösterdi diyor. Hatta ondan, ondan önceki ayet şöyle. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanife. Ben yüzümü gökleri ve yeri yaratana dosdoğru ona çevirdim diyor. Şimdi Cübbeli Ahmet'in bu ifadesine göre İbrahim Aleyhisselam haşa şeytana bağlanmış olacakmış.
Şeytana yönelmiş olacak.
Haşa haşa. Diyor ki inni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanife. Ben yüzümü dosdoğru gökleri ve yeri yaratana yönelttim. Ve mâ ene minel müşrikin, ben müşriklerden değilim diyor.
Çok korkunç bir
Demek ki araya bir şeyi katan müşrik olmuş oluyor.
müşrik olur.
Ondan sonra bakın fataras semavati vel art diyor. Gökleri ve yeri yaratan diyor. Ee, İbrahim Aleyhisselam'ın kavminin müşrik kavim olduğunu biliyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın zaten müşrik demek Allah'a ortak koşan, Allah'ı yok sayan değil. Allah var, yanına bir başka şey daha katandır. Tam işte Cübbeli Ahmet'in yaptığıdır. Onun için fataras semavati vel art, gökleri ve yeri yaratan, İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi yaratanın kim olduğunu gayet iyi biliyor. Allah'ın yarattığında herhangi bir şüphesi yok. Ondan dolayı peki gökleri yeri kim yarattı diye sormuyor ki. Sadece ona bir takım deliller getirmek istiyorlar. İşte sen e, araya şunu koymuyor musun, bunu koymuyor musun? Bir takım mantıki deliller, aynen Cübbeli Ahmet'in getirmeye çalıştığı gibi.
Ve İbrahim Aleyhisselam şu cevabı veriyor. Etuhaccuni fillahi ve kad hedan. Siz Allah konusunda mı bana delil getiriyorsunuz? Allah bana gerçeği gösterdi. Ve la ahâfu mâ tüşrikûne bihi. Sizin Allah'a ortak koştuklarınızdan ben korkmam. Mesela zamanda bana da çok söylediler. Ee, şeyde de o, o Mahmud Efendi Cübbeli Ahmet'in olduğu konuşma sırasında da söylenmişti. Görürsün işte büyükler seni çarpar diye. Evliya çarpar diye. Ee, yıllardır çok beklediler. Demek ki İbrahim Aleyhisselam'a da öyle demişler ki, diyor ki وَلَا أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِهِ. Allah'a ortak koştuğun şeylerden ben korkmuyorum. İlla en yeşâ rabbi şeye. Ama Allah bana bir şey, benimle ilgili olarak bir şey yaratmaya karar vermiş. O başka. Allah yaratırsa, emrederse o olur. Ayrı bir konu. Vesi'a rabbi kulle şeyin ilma. Benim Rabbim bilgisi her şeyi kuşatmıştır. Ondan sonra efela tetezekkerun, tezekkür etmiyor musunuz? Yani bilginizi kullanmıyor musunuz? Siz kafanızı biraz çalıştırsanız dediklerimin doğru olduğunda şüphe etmezsiniz. Şimdi izleyiciler birazcık kafalarını çalıştırsalar ya da Cübbeli Ahmet'in taraftarlığını yapan insanlar birazcık kafalarını çalıştırsalar, e, Kur'an'a inandıklarını da söylüyor bunlar. Açıp bir oku, okuyup inandıkları Kur'an'a uysalar problem bitecektir.